Evet, herkese merhabalar. Bugün altı Temmuz. Bugün ne yapıyor? on dokuz otuz ikide Ay Balık burcuna giriş yapacak. Yani bu zamanlara kadar biraz daha Kova burcu yolculuğu ayın devam ediyor. Ama akşam on dokuz otuz ikide artık ne yapıyor? Ay Balık burcuna giriş yapacak. Bu benim en sevdiğim zamanlar. Belki de burcumun balık olmasından ötürüdür, bilmiyorum. Çünkü aslında bu zamanlar biraz yaratıcılıkların arttığı bir zaman dilimidir. E, maneviyatlar yükselir. O bu maneviyat enerjisi yükseldiğinde duyguların yardım ve hayırseverliğe çalıştığı zaman dilimi anlamına geliyor. Sezgiler öyle bir güçlenir ki enteresan rüyalar, hatta e, daha çok böyle vizyoner rüyalar görmeye başlarsınız. Bugünlerde kendinizi dinlendirmenin yanında, ki bu çok önemli, kendinizi dinlendirmeniz. Aslında kendinizi derken bedensel dinlenmenin yanında burada en fazla üzerinde vurgu yapmamız gereken şey ruhsal dinlenmedir. Kendinizi dinlemektir. Ve dedik ya, kendinizi dinlendirmenin yanında, eee, ne yapabilirsiniz? Nasıl adımlar atabilirsiniz? Bunları aslında içsel yolculukla bulabilirsiniz. Kaldı ki on beş kırkta, yani dörde gelirken akşamüstü ay boşlukta olacak. İşte ay boşluk olduğu zamanları, e, birçoğumuz biliyoruz. Bu zamanlarda spiritüel çalışmalar yapmak çok uygundur. Ne yaparsanız yapın ama bu zamanı kendi ruhunuza, kendi isteklerinize, sorun kendinize, gerçekten ben ne istiyorum? İstediğim şeyi hayata geçirmenin yolları neler? Ne yaparsam hem kendim hem etrafımdaki birçok insan mutlu ve huzurlu olur. Bunu bir sorun kendinize. O yüzden isteklerinizi ayırın bu ay boşlukta olduğu zamanları. Ne yapmak istersin diye sorun kendinize. Bir de tabii ki Şiron'un Merkür'le olan bir kare açısı olacak. Bu da hayallerde güçlenmeler yaşayabilir, yaratabilir ve tabii biraz da anılar tekrar canlanabilir. Tam da affetme çalışmaları için bağ koparma, bağ kesme, ne bileyim, e, anneyle ya da babayla yas sonlandırma gibi bu tarz spiritüel ya da meditatif çalışmalar için de harika bir enerji demektir bu aslında. Bunları yaparak özgürleşmeye niyet edebilirsiniz. Kendinizi yorgun, bir yerlere kaçmak isteyen, bu tarz bir ruh halinde de bulur, bulabilirsiniz.
E, hatta böyle bir yerlere kaçmak isteyen ya da kendini yorgun hisseden kişiler varsa şu anda da beni dinleyenler şunu söylemek istiyorum. Kendinize zaman ayırın. Sakin olun ve sakin olmanız için de kendinize telkinler verin. Her şeyin iyi olacağına inancınızı lütfen kaybetmeyin. Sevgilerimle.